Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kapatalım.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi biraz sessiz konuşuyor olabilirim. Olsun. Arkadaşlar bugün sizinlerle beraber annem ve babamdan kişi slime yapacağız.
Çok eğlenceli olacak. Önümüzde de zaten malzemelerimiz var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ay inşallah annem babam görmez ya.
İnşallah.
Arkadaşlar bu arada ben slime denen şeyi bir tane YouTube'u gördüm. Çok güzel yapıyordu, böyle bıcık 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 diye sesler çıkıyordu. Bugün onların malzemelerinden aldık, deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bu arada biz yeni hayvan aldık. İsmi de Güneş. Bir civciv.
Evet arkadaşlar, çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman slime yapmaya geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, yanımıza Benek ve Güneş geldi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Keşke konuşabilseler.
Keşke.
Şimdi arkadaşlar biz ilk olarak şuradaki kavanozlara malzemeleri sırasıyla dökeceğiz.
Evet. Şuradan çekelim. Kaşımı alayım.
Ben de alayım bir dakika. Alayım şöyle kaşıdım. Evet. Şimdi ilk önce ben bir malzemeleri koyacağım, sonra sen koy.
Tamam.
Şundan koyacağım. Dikkatimi çekti. Biraz bundan. Şu mor şeyden. Ay, mor diyorum ya.
Mor.
<laughs> Yeşil.
Kardeşim sen mor.
Evet, biraz bundan ve biraz da bundan koyamadım.
Tamam
Olsun olsun, ben koydum. 2-3 tane damladı arkadaşlar.
şimdi ben koyacağım arkadaşlar. Evet. Elma alayım şöyle kavanozu. Şundan koyalım.
Ben valla pembe yapacağım. Bir tane mavi, açık mavi ve açık mavi yapacağız arkadaşlar. Onun için renkler falan aldık. Ya çok mükemmel bir şey olacak.
Bence de. Bu renk, bu yeşil olan şey saçları mor yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saç boyası ne bilelim yani. Biz de annemden bulduğumuzu koyuyoruz.
<laughs> Bu arada arkadaşlar odamızda çok yer olmadığı için Benek ve Güneş'in odasında yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, normalde kendi odamızda yapacaktık ama zaten görüyorsunuz halini. <laughs> Dağıttık dağıttık.
Evet. Evet. Şimdi ben devam ediyorum. Son malzememi koyuyorum arkadaşlar. Şu şey bir şampuanla. Tamamdır. Benim işim bu kadar.
O zaman ya şimdi boyaları koyacağız ya.
Çok güzel.
Çok heyecanlı.
Tamam.
Bu kadar da ellemek yeter.
Evet. Vallahi. Ay, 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 ay. Şimdi ben ilk önce hangi renk yapsam pembe yapacağım.
Ben de ilk önce pembe yapacağım.
Şundan biraz koyuyorum. Birazcık da şundan. Evet. Biraz koydum. Tamam. Koyuyorum. Şimdi karıştırıyorum. Ay nasıl bir şey olacak acaba? Birazcık daha koyayım. Şimdi arkadaşlar bu koyduğum malzemelerle slime oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi daha büyük bir kavanoz aldım ben. Kardeşime de büyük bir kavanoz verdik. Evet, şimdi ben ilk önce açık pembe yapacağım. Ay, açık pembe diyorum. Açık mavi yapacağım. Şöyle koyalım. Ha, yok, bu kapalıymış. <laughs> Şöyle.
Ay.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet çok güzel.
Şöyle tutkal.
Ben burada 3 tane yapacağım.
Ben iki tane yapacağım. Pembe ve mavi.
Bence de vazgeçtim. Pembe daha yapacağım.
Ama açık.
Tamam bence de açık.
Şöyle. Ha, şimdi karıştırayım. Hı. Evet. Çok güzel.
Ay kokusu kötüymüş.
Evet, çok kötü bir kokusu var. Mide bulandırıcı.
Evet.
Ama sonu güzel olacak.
Evet sonra çok güzel olacak.
Hı. Hı.
Çok güzel ya.
Evet.
Senin mavi ne kadar zor olan bir renk ya.
Evet. Arkadaşlar ben slime'ımı yapıp geliyorum.
Çok uzun sürecek.
Evet arkadaşlar, neredeyse bir 20 dakikadır falan karıştırıyorum. Ve oldu. Evet arkadaşlar. Hı. Çok güzel oldu. Bir denemek istiyorum.
Yo ben de deneyim.
Ay, yüzüm yapıştı.
Ay yüzüme yapıştı.
Ay, çok kötü bir şey. Ay,
Ne kadar sak. Aa, ne kadar güzel sesler geliyor.
çok güzel. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar sizler kameradan duymuyor olabilirsiniz ama çok güzel sesler geliyor.
Al sen de oyna. Ay.
<gasps> Ya, çok güzel.
Çok tatlı sesler.
Evet. Ben bir de kendi pembemle oynayacağım.
Dur. Tamam.
Hemen şuna alamadım.
Heh. Ay yüzüm.
Ay. <laughs> Ya. Ya gerçekten mükemmel. Ay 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 ay.
Kardeşim.
Efendim.
Mina. Aşağıdan televizyon sesleri geliyor.
Ay, olsun olsun olsun.
İnşallah gelmezler.
Ay inşallah ya. Sen de oynamak ister misin? Gerçekten çok güzel.
Tamam. Çok güzel. Çok rahatlatıcı.
Bir de simli arkadaşlar.
Evet, simli çok güzel bir sim var. Neyse koyayım.
Bu arada arkadaşlar siz bunları <laughs> yaptım. Siz bunları nereden buldunuz diyorsanız arkadaşlar şunu şuradan çekeyim. Pardon.
Çekemiyoruz.
<laughs> Nereden buldunuz derseniz arkadaşlar biz bunları annemden babamdan gizlice marketten aldık.
Evet arkadaşlar, teyzemle gitmiştik.
Söyledik.
Deniz teyzemle beraber gitmiştik, almıştık.
Evet. Arkadaşlar.
Kuzenlerimiz de vardı, onları da aldık.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben ilk olarak artık şuradaki slime'ıma geçmek istiyorum. Bunun kutusu yok mu? Kutusuna koyacağım. Burada bak bir sürü kutu var.
Hı.
Şuna koyayım. Dursun burada.
Pembe kutu.
Ay şimdi hemen kafama vurdum. Bundan biraz koyacağım. Ben de artık açık mavi yapacağım. Bol bol koyacağım. Şimdi de şundan koyacağım. Şimdi ay oldu ya. Hemen oldu ya bu da. Bu kadar hızlı olması lazım mıydı? Allah Allah.
Arkadaşlar Mina'nın hemen slime oldu 2 dakika içerisinde.
<laughs> Çok becerikliyim.
<laughs> Olsun olsun, iyi olması da iyi. Ben bir de güzel oldu mu ama onu da bir bakalım mı?
Evet arkadaşlar ben bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum. Hatta biz bu paketten 3-4 tane aldık. Belki yani bu açık mavi atıp tekrar yapabileyim, haberiniz olsun. Çünkü çok kötü oldu. Elime yapıştı.
Bence bu güzel, bakayım.
Çok kötü kötü oynanılmıyor bile.
Aa, aynen kötüymüş, birbirlerime yapıştı.
Ay çok kötü. Tekrar yapmak istiyorum ya.
Bu sefer bence kapalı yap.
Kapalı mı?
Hı hı.
Tamam kapalı da olur. En azından bir tane kapalımız olur ya.
Tamam ver, ben bunu çöpe atayım.
Ama gerçekten çok kötü oldu.
Aynen. Tamam hadi başla o zaman.
Evet ilk olarak şuradan boyamı dökeceğim. Ay elime değdi ya.
<laughs> Çok kötü bir şey değil mi?
<laughs> Evet elim mavi oldu. Birazcık da tutkal koyalım. Hı. Evet artık karıştırma işine geçebiliriz.
Slime bittiğinde istersen ellerini yıkarsın.
Evet yıkamak istiyorum. Şimdi karıştıralım. Karış karıştır karıştır. Ay.
Çok güzel olacak.
Evet ama gerçekten de mavinin karıştırması zormuş.
Evet ben çok zorlandım.
Olsun olsun yaparız. Aha, arkadaşlar biz sanırım bunu burada bitiremeyeceğiz. Ben hemen slime'ımı böyle yapıp hemen geliyorum. Hemen.
Geliyoruz.
Ben de yardım edeceğim sana.
Gel gel karıştıralım.
Evet arkadaşlar, oldu slime'a.
Evet arkadaşlar, hatta ben biraz oynadım. Gerçekten çok güzel. Hatta ellerimi de yıkadım.
<laughs> Ben de oynayabilir miyim peki biraz?
Oyna kardeşim tabii ki. Al.
<gasps> Çok güzel. Diğerinden daha iyi olmuş bence.
Bence bu pembeden de daha iyi oldu.
Evet. Daha rahat oynanılıyor bak. Daha hızlı hızlı oynanılabiliyor.
Doğru diyorsun.
Ben kavanoza koyayım mı?
Karnınıza koy.
Tamam, iki tane slime'ımız oldu. Şunu kapatalım.
Hatta çöpe de atarız.
Tamam. Banyoda çöp var mı?
Banyoda yok ya. Annem daha çöpü yeni boşalttı. Belki olmayabilir.
Bunun içine atalım.
Olmaz ki, sığmaz.
Attım.
Ya annem hep bir şey demiyor muydu atmayın diye, tıkanacak diye.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ay inşallah bu videoyu annem izlemez.
İnşallah. Ah, şöyle kamera düzeltelim.
Şöyle güzelce.
Ah.
Arkadaşlar ben bu arada slime'larımı bitirdim. Artık kavanozlarımı şuraya elimden bırakmak istiyorum yani.
Ah, bırak bence de. Ah, aynen.
Çok ağır. Şimdi ya senin slime'ını çok merak ediyorum.
İki tane slime'ın oldu kardeşim.
Ya çok güzel. Çok ponçikler ya. Şunların tatlılığına bak. Aşık oldum bildiğin.
Çok güzel görünüyorlar ikisi de.
Ya.
Tamam, bu kadar aşk yeterli.
Ay bu arada annemin seslerini ben ufaktan ufaktan duyuyorum arkadaşlar siz.
Evet, kıkırdama sesleri geliyor.
Arkadaşlar şimdi kameraya siz duymuyor olabilirsiniz ama yani bize geliyor ya. Ay çok korkunç.
Evet. Şimdi ben de hemen yapayım. Şu
Slime'ın kutusuna koy.
öyle yapacağım zaten. Ben çekil.
Beni.
Çüf çüf çüf. Aa, güneşim sen çekil. Çık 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 çık.
<laughs> Çok tatlı hayvanlar ya.
Uyuyun.
Ay.
Ah, da kavanoz alamıyorum.
Uyusunlar.
Heh, aldım, tamam. Şimdi şunu içine koyayım. Hı. Benimkisi de burada kalsın.
Tamam.
Tamam. Şimdi hemen yapmaya başlayayım o zaman ben pembe slime'ımı. Bu slime'ı da yapıp zaten bitireceğim.
Evet.
Şöyle tutkalı koyayım. Şöyle.
Boya da koy boya.
Tamam, koyacağım. Arkadaşlar akşam oldu. Şuradaki ışıkları da açtık değil mi?
Evet iyi oldu kaktüse ışık koymamız.
Evet, hem ışıklı duruyor. Neyse devam edelim.
Hı.
Aslında arkadaş.
En son boya koyacaktım.
Evet arkadaşlar, bizim yatma saatimize bir saat falan kaldı.
Ay aynen ya, saat böyle en son baktığımızda 8.30'du sanki.
Evet, biz 9.30 gibi yatıyoruz arkadaşlar. Neyse.
O yüzden boyumuz da uzun.
Yani şunu koyayım.
Kıskanmayın da yani çok uzunuz.
<laughs> Neyse. Evet, şöyle koyayım boyumu da. Hı, tamam koydum. Karıştır, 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 karıştır.
Karıştır, karıştır.
Hı.
Slime çok güzel olacağı benziyor.
Bence de aynen güzel olur. Evet, karıştırıyorum. Arkadaşlar yine karıştırmam bence uzun sürecek. Ben karıştırıp geliyorum.
Evet, bay bay. Ben de yardım edeyim.
Sen de bana yardım et.
Tamam.
Arkadaşlar Mina ile beraber, yani kardeşimle beraber karıştırdık.
Ay arkadaşlar ama nedense bu slime'lar neden bu kadar pis kokuyor? Hala anlayamadım.
Evet yo. Neyse hadi gel oynayalım birazcık şunlarla.
Ay.
Bir de buraları toplamak var.
O zaman arkadaşlar biz hemen bu yerleri bir toplayalım. Hemen geliyoruz. Hemen hemen.
Sonra da slime'larla oynayacağız.
Ya çok güzel.
Aynen.
Ay. Evet arkadaşlar biz şimdi burayı patata kütete toparladık geldik.
<laughs> Evet arkadaşlar, slime'larımızı da ellerimize aldık.
Ya, çok tatlılar.
Evet, şimdi arkadaşlar birazcık oynayıp zaten videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki böyle gizli gizli slime videomuzda gökkuşağlı slime'lardan yapmayı düşünüyoruz.
Evet, belki bu videoda kuzenimiz Elis ve Elisa da yanımızda olabilir belki. Onlarla beraber de yapabiliriz.
Evet ama bu arada onlar direkt satın alacağız, deneyeceğiz.
Evet, annemlerin ve babamın haberi olmayacak tabii ki de.
Öyle yapamayacağız.
Sadece teyzemin ve Elis ve Elisa'nın haberi olacak. Elis ve Elisa olacak.
Küçük ajanlar iş başında. <laughs>
<laughs> İşte küçük ajanlar
Küçük ajanlar Mine, Mina, Eliş ve Deniz teyze.
ve bir de Elisa.
Elişa.
Ama Elisa galiba yurt dışında anneannesinin yanında, yani anneannemizin yanında.
Doğru. Oraya gitmişti.
Evet. Yani o yüzden belki sadece Elisa olacak yani yanımızda.
Türkiye'ye gitti.
Evet. Neyse biz oynayalım birazcık. İstersen ya da oynamayalım, direkt bitirelim.
Belki biraz oynayalım mı? Aa, bizim yatma vaktimiz geldi ama.
Tamam. Evet, geldi saat 8, saat 9 olmuş. Yarım saat sonra yatacağız ve annemler zaten bizi yarım saatte anca giyindiriyor. Yemeğimizi falan veriyor. Arkadaşlar bizim yatmaya saatimiz yaklaştığı için videoyu bitirmek zorundayız.
Evet arkadaşlar biraz üzgünüz ama ay bitirmek zorundayız.
Yoksa daha devam ederdik.
Sonu ben yapacağım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.